Selamünaleyküm. Ankara Kulisi TV'den hayırlı akşamlar. Ben Abdurrahim Semavi, Temel Strateji Araştırma Merkezi Başkanı. Bu akşam stratejik seçim sürecine dair bazı düşüncelerimizi aktarmak istiyoruz, sizinle paylaşmak istiyoruz. Normalde gündeme dair birçok konuları da gündem ediyoruz ama bu akşam sadece seçime ve seçim stratejilerine dair bazı düşünceleri dillendirmek istiyoruz. 14 Mayıs, şunun şurasında yaklaşık 55 gün gibi bir zaman kaldı. Yani 14 Mayıs, evet 52-53 gün falan gibi bir zaman kaldı. Bu süreç içerisinde bugün çok ilginç açıklamalar arka arkaya geldi. Nedir? İşte HDP Kılıçdaroğlu lehine Cumhurbaşkanı adayı göstermeyeceğini ilan etti. Hemen akabinde İYİ Parti'nin ağır toplarından bir tanesi Yavuz Ağıralioğlu açıklamalarda bulundu ve açıklamalarında çok çarpıcı sözler kullandı. Peki bütün bunları söylerken bu çarpıcı sözlerin akabinde CHP'den herhangi bir şey geldi mi? Evet, gelmedi. Yavuz Ağıralioğlu'nun söylediği en çarpıcı sözlerden bir tanesi güçlendirilmiş parlamenter sistemi diye yola çıktık diyor. Ama güçlendirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu sistemi kurmaya çalıştılar diyor. Böyle bir iddia. Bu tabii çok ağır bir iddia. Ama istifa etmedi. İstifa eder mi etmez mi? Aday olmayacağını açıkladı. Bu da ayrı bir şey. Dönelim diğer mecraya. Stratejik hamlelerin diğer mecrasına. Şimdi HDP'nin 6,5 milyon oy aldığı bir dönem vardı 7 Haziran seçimlerinde. 6,5 milyon oyun, bu hesaplamaları çok iyi dikkatle dinlemenizi özellikle istirham ediyorum. 6,5 milyon oyun yaklaşık 2 milyon beyaz Türklerden geldiğine dair yapılan bütün istatistik araştırmalar bunu gösteriyor. Kürt seçmenden sadece 4,5-5 milyon seçmen HDP'ye oy verdi. Peki bu 4,5-5 milyon seçmenin sosyolojik altyapıyı iyi tahlil etmek lazım. Burada bir soru işareti bırakın. Bundan kazanacağınız insan var mı, yok mu? Ya da bu kitle erir mi, erimez mi? Bunları iyi tahlil etmek lazım. %13-14'lere kadar çıkan bir HDP %7'nin altına inebilir mi? Bence mümkün. Onun için şimdi başlayalım. 1. AK Parti bölgedeki aday adayları noktasında yarısından fazlası daha önceki seçimlerde AK Parti'ye gösterilen teveccühün neredeyse yarısının çok çok altına düştüğü görülecektir. Bunun da sosyolojik sebeplerini iyi tahlil etmek lazım. Nedir? İşte Van'da daha önce 169, son seçimde 169 kişi müracaat etmişti. Ama bu dönem 94 kişi müracaat etti. Neden? Van İl Başkanı istifa edip listeyi ben oluşturacağım diye havalar ortalığı karışınca insanlar tiksinmeye başladı. Bazı siyasiler Kayhan Türkmenoğlu'nun bulunduğu listeden yer almaktan utanırım diye söylem geliştirmeye başladılar. Bakalım başka vilayetlere. Diyarbakır'da 200'ün üstünde müracaatlar varken bugün 100'ün altında. Mardin'de 140 civarında müracaatlar varken bugün 80 civarında. İlginç. Mardin'de benzer şeyler. Yani istifa eden ve listeyi ben oluştururum ya da liste başında ben varım havasını estiren il başkanının bulunduğu listede bulunmak istemeyen siyasilerimiz çok ve müracaat etmedi. Genel merkezin durumu hakimiz havasını estirmesinden vazgeçmesi lazım. Stratejik hamleler dedi. Evet, stratejik hamlelerden bir tanesi HDP tabanını dahi eritebilecek önemli argümanlar vardır. Bir, daha önceki yayınlarımızda söyledik. Siyaset üretebilmek kabiliyetine sahip adaylar belirlemelisiniz. İki, halkta karşılığı olan ama özel ilişkilerle bir yere gelmek isteyen insanlardan değil, halkta heyecan uyandırabilecek insanları bulup davet edebilmeyi denemelisiniz. Her şeyi biliyoruz, herkesi biliyoruz havasını estirmekten vazgeçmelisiniz. Üç, halkın gönlüne dokunabilen insanlar olmalı. Yatırım, yol, köprü, hastane, altyapı, şu, bu, emin olun özellikle Doğu ve Güneydoğu halkının birinci derecede umurunda değil. Gönüllere dokunabilme becerisini gösteren bir yaklaşım olmadıkça, bir siyasi kadrolar manzumesi halkın karşısına çıkmadıkça, tartışmalı isimlerin çıkması Doğu ve Güneydoğu'yu dibi bulur, dibi buldurtur. Ve erimeye mahkum olan HDP'yi yeniden diriltirsiniz. Hem de hiç taban bulamayan Deva Partisi gibi, Gelecek Partisi gibi partiler bile, İyi Parti gibi partiler bile Doğu ve Güneydoğu'da Kendine malzeme bulmuş olur. Kendine alan oluşturmuş olur. Buna hiç kimsenin hakkı yoktur. Evet, Doğu ve Güneydoğu'da mevcut vekillerin neredeyse tamamının yenileneceğine dair bilgiler geliyor. Biraz heyecan verici. Ama dediğim gibi bunun yerine gelecek olan yine özel ilişkiler manzumesi çerçevesi içerisinde kendine kulvar oluşturan insanlardan müteşekkil listelerle halkın karşısına çıktığınız zaman dünyaya tarih yazdıran, dünyaya liderliğini kabul ettiren, gerçekten küresel bir devrimin öncülüğünü, önderliğini yapan Recep Tayyip Erdoğan'a büyük bir haksızlık etmiş olursunuz. Yükünü omuzlayacak adamlara ihtiyaç var. Yükünü omuzlayacak adamlar olmadığı müddetçe vitrinlik adamlar sadece ve sadece yıkıma sebebiyet verir. CHP bir başka alem. CHP Kürtlerin tarihinde asimilasyon red politikalarıyla anılıyor, katliamlarla anılıyor, idamlarla anılıyor. Kürtçe konuşmanın para cezasının yaşandığı dönemler CHP dönemidir. Babalarımız, atalarımız bunu iyi anlatır. Ki rahmetli babam bile bunu defalarca örneklerini gözleri dola dola anlatırdı. Peki şimdi Kürt sorununu tekrar kullanmaya teşebbüs eden zihniyetler var. Buna karşı hangi stratejiyi geliştiriyorsunuz? Ya da hangi adayınız bu konuda savunma demeyelim de halkı ikna edebilme söylemlerini geliştirebilir? Bu ve benzeri birçok konuda iyi söylem geliştirebilecek adam bulmak zorundasınız. Kürt sorunu diye bir sorun mu var? Hayır. Sorun olan red ve asimilasyon politikasıydı. Red ve asimilasyon politikası ortadan kaldırıldıktan sonra Kürt seçmenin, Kürt vatandaşlarımızın beklentilerine dair demokratik ortamda birçok konu çözüm bulunabilir mecradadır. Dolayısıyla sorun değil, artık çözüme muhtaç olan talepler var. Öyle yaklaşım gösterilebilir. Bunu birçok Kürt aydını hemen bana tepki gösterebilir ama tekrar söylüyorum. Kürtler bu ülkede sorun değildir. Kürt seçmen asla sorun değildir. Sadece Kürt seçmeni anlayabilecek ve ona önderlik edebilecek siyaset üretebilmek kabiliyetine sahip temsiliyet hakkını bulduğu takdirde bu ülkede Kürt meselesi ya da Kürtlerin beklentisine dair bir gündem artık oluşmayacak çünkü hepsi çözüme kavuşacak. Hüdapar'ın Cumhur İttifakı ile beraber hareket etmesini o kadar geniş bazı şeyler ürküttü ki Evet, Hüdapar'ın birçok konuda eleştirenler var, kaybettirir AK Parti'ye diyenler de var, kazandırır diyenler de var. Ülkenin genel selameti açısından böyle bir misyonu temsil eden bir siyasal partinin ki zerre kadar terörle iltisakı, irtibatı ya da temsiliyeti olmadığını defalarca deklare ettiler. Şiddetle terörü kınadıklarını söylüyorlar. Ama hala HDP ile eşleştirerek ya da benzeştirerek örneklendirmeye çalışanlar var. Bu kamuoyu vicdanı zaten bu hesabını verir ya da cezasını da verir, mükafatını da verir. Onu geçiyoruz. Tekrar söyleme ihtiyacı hissediyoruz. Evet, söylemlere çok dikkat edebilecek, siyasi söylem geliştirebilme kabiliyetine sahip olan insanları evinden kaldırıp parlamentoya taşıma zorunluluğunuz vardır. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da. Bakın Diyarbakır sıradan bir kent değil. Diyarbakır'da keyfiyet gereği özel ilişkilerle bir iki insanın gelmesi ya da bilmem ne şekilde bir insanı liste başına koyup arkasına bir iki kişiyle doldurmak sadece Diyarbakır'a kaybettirmez. Bütün Doğu ve Güneydoğu'ya değil, bütün Türkiye coğrafyasını kaybettirir. Diyarbakır bir aynadır. Diyarbakır insanına dokunabilen insan, siyasetçi, bütün Türkiye'ye, Anadolu'nun dört bir yanına dokunabilir etkisini yaratır. İnanılmaz bir sihirli bir coğrafyadır Diyarbakır. Diyarbakır listelerini önemsiyoruz. Şanlıurfa'nın listelerini önemsiyoruz. Van'ın listelerini önemsiyoruz. Efendim, Mardin'in listelerini önemsiyoruz. Hakkari'nin önemsiyoruz. Şırnak'ın önemsiyoruz. Anadolu'nun dört bir yanındaki insanlarımızın, daha doğrusu şehirlerimizin listelerini önemsiyoruz. Güçlü, karakterli, asil ve omurgalı siyasetçilerin önü açılmalı. Siyaset üretebilme kabiliyetine sahip, söylemi olan, sözü olan ve yüreği olan insanların önü açılmalı. Özel ilişkiler sonucunda ya da çok tanınırlık mantığıyla insanların önünü açtınız mı? Evet, depremde gördük. Çok tanınan bilmem ne sanatçısının dahi nasıl bir etkiyi, menfi bir etki yaratma sebebiyet verdiğini biliyoruz. Çok tanınmak başa beladır.
45 yıllık siyasi hayatımda tanınmamak için saklandım. Mevzu o değil ki. Mevzu çok tanınmak değil ki. Mevzu yüreğiyle, ameliyle, söylemiyle siyasi temsiliyet kabiliyetini icra edebilen insanların ön çıkmasıdır. Bu konuyu <clears throat> listeleri Yüksek Seçim Kurulu'na verilinceye kadar sık sık gündeme getireceğiz. Asıl seçime doğru giderken yapılması gereken adımlar var. Milletvekilliği listelerinin dışında topluma yönelik atılması gereken adımlar var. Onu da ilerleyen saatlerde bir aksilik olmazsa gece saat 24 civarında yine yayını açacağız. Yine sizinle paylaşacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın.